Arkadaşlar merhaba, ben Hüseyin Işık, One More International bağımsız distribütörü. Bugün One More International ürünleri olan bantlarımızla alakalı kullanma şeklini size anlatacağım. Arkadaşlar, kullanma şekli öncelikle penis bandımızla başlayacağım. Penis bandımızı arkadaşlar sol kürek kemiği, sağ kürek kemiği, ense, bel çukuru, diz üstü, diz altı, ayak altı topuğumuza yapıştırabiliriz. Omega bandına geçersek, omega bandı pazı üstü, kalbin iki parmak üstü, boyun, kulak arkası olabilir. Serum bölgesi, pazı arkası da olabilir arkadaşlar omega bandımız için. Dekamine geçersek dekamin bandı serumun takıldığı yere tekrar şah damarı üstü, kılcal damar üstüne de yapıştırabilir arkadaşlar dekamin bandımız. Slime stay bandını sunarsak, söylersek baldır içi veya ense kökü, göbek deliğimizin azıcık altı, mide kapakçı, bel, ön omuz, arka omuz olabilir değerli arkadaşlar. B12 bandımıza geçersek, B12 bandımız kulak arkası, gerdan ve de ense olabilir değerli arkadaşlar. Melatonin bandına geçersek arkadaşlar, melatonin bandımız da iki kaşın ortası, kulak arkası veya da sağ kaşımızın üstü olabilir değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, kolajen bandımıza geçersek, kolajen bandımızda kullanma şekli gerdan ya da boyun kılcal damarı geçişleri olabilir değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bir de maskemiz var. Maske de arkadaşlar temiz bir yüzümüz olması gerekiyor. Tersiz ve tüysüz demek istediğim. Yüzümüzü temizleyeceğiz, korulayacağız. Yatmadan önce 45 dakika bu bandı yapıştırmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, Yatma saatimiz ve 45 dakikamız daha doğrusu dolduğu zaman bandımızı çıkaracağız arkadaşlar. Yalnız uzandığımız yer dümdüz olması gerekiyor arkadaşlar 45 dakika boyunca. Evet, çıkardıktan sonra arkadaşlar hiçbir yüzümüzü hiçbir şekilde ellememek lazım. Kurcalamamak lazım ve o şekilde yatmak lazım ve direkt yüzümüze işlemesi için maskenin. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar size sunabildim. Tabi özellikle parantez açmak istiyorum. Ter ve tüy olmayacak, kuru cilt olmak şartıyla banyo yapılırsa insan vücudu için daha temiz olur. İnsan vücudu en azından kir ve terden arınmış olur. Arkadaşlar bir de tüy varsa tüyümüzü almak gerekiyor ki direkt bandımızın vücuda işlemesi için. Arkadaşlar bir de bir parantez daha açmak istiyorum. Özellikle penis bandımız için diyorum, öbür bandları karıştırmamak lazım. Penis bandımızı açtığımız zaman, söktüğümüz zaman daha doğrusu yapışmış şekilde oluyor. Yani band yapışıyor ya. Sarı tarafını biz kaldırdığımız zaman kağıdı da değerlendiriyoruz. Kağıtta da bayağı enerji vardır. Bardağın içine koyularak 20-25 dakika bardağın içine su koyduğumuz zaman onu da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar size sunabildim. Ben One More International Bağımsız Distribütörü Hüseyin Işık. Arkadaşlar kanalımıza abone olan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bizi takip ettiğiniz için size teşekkür ederim arkadaşlar. Bir kusurumuz varsa bağışlayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Size hayırlı günler ve sağlıklı günler diliyorum.